Arkadaşlar hepinize selam. Bugün sizlere Hot Wheels'ın beşlik araba setini göstereceğim. Batman'in setlerinden. Şimdi arkada sürprizimiz var. Sürprizi göstermiyorum. Bu arada arkadaşlar artık havalar aşırı derecede soğumaya başladı. Bu yüzden artık yerlere yer matlarımı sermek zorunda kaldım. Şöyle <clears throat> serdim. Bu arada arkadaşlar yeni aldık Ultimate Garage. Burada. Evet. Arkadaşlar Robotic T-Rex olan Ultimate Garage. <clears throat> Şimdi size arabalarımı gösteriyorum. Çok güzel arabalarımız var. <clears throat> Beşli grup arabaları gösterecektim ama bir tane de benim <clears throat> ekstradan aldığımız bir tane Batman arabası var. Onu da göstermek için 6 tane arabamız olacak. <clears throat> Şimdi ilk arabadan başlayalım. İlk arabamız böyle bir tane Metropolis arabamız var. Gotham'daki polis arabası. Şöyle beyaz bir tane arabamız var. <clears throat> Üzerinde sirenleri olsaydı daha güzel olacakmış. Gerçekçi gibi. <clears throat> Arkadaşlar bu da Harley Quinn'in arabası. Şöyle göstereyim size. Harley Quinn'in bir tane arabası var böyle. Hot Wheels. Bir tane daha aracımız var. <clears throat> Arkadaşlar bu da Joker'in arabası. Şöyle göstereyim. Mor bir tane araba var. Üzerinde Joker yazıyor ve resmi var. Turuncu camlı. Şöyle bir şey işte arkadaşlar. Güzel. <clears throat> Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Uzun zamandır video çekmiyorum ama size artık bir şey söyleyeceğim. Bu arada benim 41 tane arabam oldu. 100 arabam olması gerekiyor ama. <clears throat> O yüzden araba almaya devam. <clears throat> Şimdi size <clears throat> şöyle bir araba göstereceğim. Bu da Batman'in böyle bir arabası. Özel üretim. Şöyle. Güzel bir Batman arabası. Büyük. Yani birazcık büyük. Bu da arkadaşlar Batman'in yeni arabası. Şöyle siyah. Ama bence bu daha da gerçekçi duruyor. Yani öbürü de gerçekçi duruyor ama bu daha da güzel duruyor. Siyah.
Bir dakika arkadaşlar, beni göremiyorsunuz. <clears throat> O yüzden şimdi göstereyim size. Bu da Batman'in helikopteri. Çok güzel. Şöyle döndürebiliyoruz. Böyle güzel bir tane helikopterimiz var. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar, son bir şey göstereceğim size. Ultimate Garajımda <clears throat> yani Ultimate Garaj çalıştıracağım şimdi. Bir dakika. İki tane bir tane polis şey. Tamam, şunlar olsun. Arkadaşlar, şimdi <clears throat> kamerayı biraz yaklaştıracağım. Çünkü görünmeyecek gibime geliyor. Aynen, görünmez. Durun bir saniye arkadaşlar. Şimdi beni çok iyi göreceksiniz. <clears throat> Arabalar nerede? Heh. Bir saniye. Ha, arkadaşlar şurada minik bir tane araba unutmuşum da Hot Wheels olmaya. Şimdi arkadaşlar, arabalarımız bunlar. Harley Quinn ve Joker'in arabaları. <clears throat> Şimdi asansörümüzü aşağı indiriyoruz. Buradan yukarı çıkartıyoruz. T-Rex'le beraber yukarı çıkıyor. Ama bir dakika. Şurada bir şey unutmuşuz. Hayır. Tamam. Şimdi hangisi yere düştü? Bakmadığım için. Bir tanesi yere düştü. Yoksa şeyine... Ha, T-Rex yakalamış. <clears throat> Şurada. Arkadaşlar <clears throat> bütün arabalarımı bir göstereyim ya. Aynen. Şimdi Batman arabalarıyla yapıyorum. Arkadaşlar bu arada Ultimate Garajı olanlar yorumlara yazsın. Hemen altı yorumlara yaz. Ultimate Garajı ve Hot Wheels'ta Hot Wheels araçları olanlar hemen yorumlara yazsın ve kaç tane araban olduğunu yaz. Kesin yaz, yorumlara yaz.
Arkadaşlar bu arada sonunda 20 abone olmayı başardık. Arkadaşlar lütfen 30'ları geçelim artık. Lütfen 100 abone olalım, 1000 abone olalım artık yani. İzlenmeyen bir YouTuber olmak istemiyorum. Bir şey takıldı. Arkadaşlar <clears throat> bu diskalifiye oldu. Ama siyah olan kazandı. Bu Batman arabası kazandı. <clears throat> Şimdi Metropolis'e deneyeceğiz ama sadece Metropolis'e değil. Benim bir tane daha polis arabam var. <clears throat> Şu arkadaşlar çok fazla iyi gitmiyor ama şu iki tane polis arabamız var beyaz. Arkadaşlar ama oynaması eğlenceli. Arkadaşlar bir tek Metropolis gidebildi. O diğeri orada takıl kaldı. Bunun yeri neresiydi? Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sizden like atıp kanalıma abone olmanızı çok istiyorum. Diğer videolarımda görüşeceğiz. Bay bay.